Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni kurduğum evime bakacağız. Hem evimde de oynayacağız. Bakın böyle bir ev kurdum. Neyse sonra gösterelim. Şimdi videomu şey yapmak istiyorum. Onun yatağında yatsın. Kızım. Kızım. Hadi bana bir tane yumurta al. 3 tane. Ne? Tamam anne. Alacağım.
Wow.
Dur sepet alsın.
Makaya. Wow.
Şimdi bu yumurtacıya geçecek. Ha, görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Biraz da şimdi anne ona bakma. Şimdi misafir gelecek bunların evine.
Hı hı.
Dur. Kim o? Benim komşunuz. Durun gelin de sohbet edelim size. Aa merhaba. Merhaba canım, seni çok özledim. Gel bize şurada bir tane kahve yapayım bize. Sen dur şurada. İşte bir tane şundan alayım. Bir kahve yapayım işte.
Burası mutfak mı?
Evet mutfak bakın.
Aa, mutfağa bakın arkadaşlar, ne güzel yapmış.
Ben yaptım.
Hem de böyle arada duvar da var. Çok güzel.
Hadi kahveni yaptım canım.
Bakayım.
Hadi gel sohbet edelim.
Şimdi oturma odasına gidiyoruz.
Evet. Dindan. Dindan. Ah kızım geldi, yumurta alacak. Ben yumurta pişireyim. Ben geldim anne. Kızım kaç tane yumurta aldım bakabilir miyim?
Anne uçak
Bak.
Hmm.
3 tane yumurta almışsın kızım.
kırmızı, uçak kırmızı.
Hadi ben bunları buzdolabına koyacağım. Bir tane daha buzdolabı var.
Anne uçak kırmızı, uçak.
Bakın. Hatta ben bunları kızartayım.
Anne uçak, anne, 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 uçak.
Anneciğim.
Evet. Şimdi ben bunları alabilirim. Kızarmıştır.
Bir saniye kızım.
Ay aldım. Evet ben yumurtamızı da yaptım, yiyelim. Gel. Şimdi azıcık çocuk da oynasın. Ben işte çıkıyorum anne. Bakın onun odası da böyle.
Çok güzelmiş.
Bu yatağı, arabalı yatağı var ama Barbie arabalı.
Çok güzelmiş.
Ha, ben azıcık şuradan bir tane oyuncak alacağım. Bakın oyuncağım. Benim oyuncağım.
Sen çek kızım, ben çekiyorum seni. Sen ona odaklan.
Ben burada oynayacağım.
Çok güzelmiş. Tarağı da varmış. Saçını bir tarasana bakalım.
İşte.
Çilek kız gibi.
Evet, ismi Çilek zaten. Aa bir dakika durun, size bir şey göstereceğim. Çilek kıza çilek. Çilek kız çilek yiyecek.
Hmm.
Çilek kız. Ha hatta ona bir tane kıyafet giydim. Bu onun da bakın. İçinde bir sürü kıyafeti var.
Hmm.
Dökeyim görürsünüz.
Geç.
Ay tamam.
Ha, çok güzelmiş.
Bu bir tane tulum. Bu tulumu giydirelim ona. Ay <laughs>
Seni kalkımı babayı.
giydirdim. Ay giymedim. Neyse. Tacı var.
Sonra
Aslında ama annesinin tacı.
Hı hı.
Ama kendisinin de oluyor. Altına var.
Şort gibi, mavi şort.
Mavi şort. Ha, evet. En sevdiğim şeylerden birisi de şu.
Oluyor mu onu?
Oluyor. Evet. Oluyor.
Aa, mor bir tulum gibi oldu.
Peki. Şöyle.
Çok güzelmiş, değil mi arkadaşlar? Bence dolabını geri doldur kızım. Üstündeki kıyafet güzel zaten.
Evet, zaten şimdi yaptık güzel.
Evet. 30 saniyemiz kaldı kızım.
Nerede?
Arkadaşlarına başka göstereceğim bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Biz şöyle yine bakalım.
Ha.
Bu Barbie'li araba yatağı.
Bayağı, bayağı dağıtmışlar evde ben.
Burada da oyuncakları var galiba. Çok güzel. Banyosu mu bu köşe? Sanki bu şampuan.
Banyo değil. Hayır, şampuan değil o.
Burada anneler yumurta mı yiyor?
Evet, yumurtayla kahve içiyor şimdi.
Burası oturma odası. Burası da mutfakta arkadaşlar. Çok güzel yapmış masal mutfağını.
Anne uyuyacağım.
Hadi arkadaşlara bay bay de kızım. Tekrar çekeriz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Benim kanalıma abone olmayı ve o Dinamo denen kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.